Bu ağaç benim boyumu geçmeyecek. Ölü. Ölü. Yanıyor, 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 yanıyor. Mina, kota, mina. İncedir geminin gövdesi. Ben ve artık ben olmayan arasında.
Bu ne şimdi? Bu ne? Siz var ya sadece mitoman değilsiniz.
Her türlü derdini unuttuğun o akrabalığı, o gerçekten hısım akrabanın yakın olan birbirine o yakınlaşmasını arıyorum ben. Ondan geliyor, fıtrattan geliyor, Tanrı öyle yarattı. X ve Y kromozomu var, bu kadar.
İlk mozaik denemeleri büyük büyük e, deniz kabuklarından, büyük pişmiş toprak parçalardan oluşuyordu. Onlar zeminde olacak yerlerdir.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni.
Ne olduğunu kimler tahmin edecek?
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Başlıyor yanıma uzan seyredelim.
Duruyor şu an. Haydi bakalım alevler, alevler mi kazanacak yıldırımlar mı?
Gel dansıma dikkat et. Hadi sen de eşlik et benimle. Kaydet et, benim adım Misket. Şimdi duydun mu? Biri adımı mı sordu, benim adım Kaptan Fıngo. Sizi gördüm oldum ne mutlu. Biri adımı mı sordu, benim adım Kış günü.
Şimdi, şimdi düşünün ya, giderken beni de almışsın.
Düşünüyorum da
İstemeye istemeye
belki de inatla ayrıldım.
hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektim bu sancı onun yüzünden. Mesele ne senin ben ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki
Hala bitmedi sevda.
helal. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim ona darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki
Hala bitmedi sevda.
Allah'ınıza kurban. Vay vay vay. Of of. Şimdi, şimdi düşünün, şimdi düşünüyorum. E giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldı. Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektim bu sancı senin yüzünden. Ne de benim sana darılmam, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki, mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim ona darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki, helal. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim Ona darılmam, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevda. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim ona darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki ha beraber la bitmedi sevda.